Ruslar Moskova'daki zirveden dört gün sonra bir görüntüyü dolaşıma soktu. Montajlanmış o videoda hedef Başkan Erdoğan ve Türk heyetiydi. Özetle Erdoğan Putin'in kapısında iki dakika bekletiliyor diyen bir itibar suikastıydı. Peki Ruslar bu videoyu montajlayıp neden yayına verdiler? Çok açık konuşalım. Ruslar Moskova zirvesinden umduklarını alamadılar. O nedenle bir kinle kara propagandaya başladılar. Yoksa alacağını almış bir adam öyle bir videoya neden ihtiyaç duysun ki? Moskova'daki zirve beş Mart günü yapıldı. Başkan Erdoğan ile Türk heyeti Putin'le görüşmenin yapılacağı kapının önüne geldi. Videoya göre Erdoğan burada tam iki dakika bekletildi. Yani Ruslar Putin Erdoğan'ı kapıda böyle bekletti diye hava basmaya çalıştı. Videoya dikkat edince genel kamera planlarının yanı sıra aynı planların bir de yakınlaştırılmış hallerinin olduğu gözlerden kaçmadı. Bu montaj hilesiyle videonun süresi iki katına çıkarılmıştı. Bir başka deyişle bir dakikalık bekleme süresi varsa iki dakikaymış gibi gösteriliyordu. Olabilir. Devlet başkanları konuk gittikleri yerlerde beklemek durumunda kalabilirler. Mesela İsrail Başbakanı Netanyahu iki bin on yedide Londra'da İngiltere Başbakanı May ile yapmayı planladığı görüşme öncesi Başbakanlık ofisi önünde kapıda dakikalarca ayakta dikilmiş. Gazetecilere el sallayarak durumu kurtarmaya çalışmıştı. Putin'in de randevularına sadık biri olmadığını söyleyebiliriz. Putin bunu Merkel de dahil onlarca lidere daha önce yapmıştı. Hem de çoğunu en az üç dakika bekletmişti. Ama hiçbirinin görüntüleri servis edilmemişti. Başkan Erdoğan'ın ziyareti sırasındaki çekilen görüntüler ise montajlanıp süre uzatıldıktan sonra bizzat Rusya Federal Devlet Televizyonu Rusya bir adlı kanal tarafından yayınlandı. Direkt söyleyelim. Bu kanal Putin'den izinsiz çizgi film bile yayınlayamaz. Yani o video bizzat Putin'in bilgisi dahilinde servis edilmiştir. Peki Putin bunu neden yaptı? Çünkü zirvede istediğini alamadı. Mesela bu fotoğrafa baktığınızda Putin'in yüzüne bir bakarsanız anlaşma falan olmamış gibi.
Putin burada hiçbir konuda ikna edemedim. Hele ki İdlib konusunda Erdoğan'ı hiç ikna edemedim diyor. Bakış bundan ibaret. Siz de öyle görmüyor musunuz? Erdoğan'ın yüz ifadesine baktığımızda ise ben söyleyeceklerimi söyledim. Ne halleriniz varsa görsünler adlı gibi bir bakış sergilemiş burada. Özetle Moskova'da bir mutabakat çıktı ama Putin'in umduğu gibi asla değil. Belli ki Putin bir şeyleri dayatmaya çalıştı ama Başkan Erdoğan pek oralı olmadı. Neticede Putin öfkelendi. Dört gün sonra montajlı bir bekletme videosuyla İdlib meselesinde masada atamadığı golü televizyonda atmaya kalktı. O masada umduğunu almış olan bir adam böyle montaj işlerine neden tenezzül etsin ki? Moskova zirvesinden kim ne kazandı derseniz Türkiye'nin elinde öyle ya da böyle Fırat Kalkanı'na dahil edilebilecek düzeyde bir İdlib haritası var. Rusların ise kafası karışık. Çünkü içinde bulundukları kaos ortamı sadece İdlib'le sınırlı değil. Suriye'nin tamamında sıkıntıları var ve muhatapları da sadece Türkiye değil. Büyük bir güven sorunu yaşadıkları İran var. Direkt gerginlik yaşadıkları A B D ve İngiltere var. Suriye dışında Libya'da, genel olarak Akdeniz'de, Bulgaristan'da, Romanya'da, Ukrayna'da, Kırım'da, Gürcistan'da, Karadeniz'in tamamında problemleri var. NATO burunlarının dibinde Polonya'ya elli bin asker yığmış. Tatbikata başlıyor. Ruslar buna fena halde kafayı takıyor. Suudi Arabistan petrol fiyatlarını düşürmüş. Rus rublesi ağır darbe almış. Rusya'daki ekonomik şartlar günden güne ağırlaşıyor. Dışarıyı bırakın, Putin'in kafası kendi ülkesinde de karışık. iki bin yirmi dört sonrasına hazırlanırken anayasayı değiştirmeye çalışıyor. Nisan'da referandum yapacak. Moskova'daki muhalifler içten içe kaynıyor. Elbette Rusya'yı küçümseyemeyiz. Büyük bir küresel güç. Ama Rusya'yı gözümüzde büyütürken de montaj setinde kurgulanmış itibar suikastı videosu üzerinden Türkiye'nin gücünü de asla ve asla küçümseyemeyiz. Erdoğan'a yöneltilen bir soruda Rus medyasının sizin Putin'i beklerken olduğu iddia edilen bazı görüntülerinizin yayınlanmasına ne diyorsunuz? Türk-Rus ilişkilerine zarar veriyor mu Rus medyası diye soruldu. Erdoğan ise şöyle cevap verdi. Her ülkenin medyasında maalesef bu tür fevri örnekler yer alabiliyor. Ancak Türkiye ve Rusya ilişkileri bu tür medyatik manipülasyonlara kurban edilemez. Arkadaşlarımız konuyla ilgili bütün muhataplarıyla görüştüler. Herhangi bir kastın kesinlikle söz konusu olmadığını, kendilerinin de bu tutumdan ciddi manada rahatsız olduklarını ifade ettiler. Rutin bir sürecin bile birilerince manipüle edilerek farklı noktalara çekilmeye çalışılması buradaki kötü niyeti gösteriyor aslında. Nitekim bizim medyaya görüntü vereceğimiz Putin'in çalışma ofisi bir uçta. Biz ise öbür uçtan geliyoruz. O bu uçtan çıkana kadar, biz de bulunduğumuz yerden çıkana kadar buluşma noktası gibi orta noktada buluşuyoruz. Bazıları da buradan art niyetli çıkarımlar yapmaya çalışıyorlar. Sayın Putin bizi arabaya kadar uğurladı. Tabii niyet kötü olunca bunu yazmıyorlar, göstermiyorlar.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Rus medyasının yayınladığı kara propaganda görüntülerine tepki gösterip Çavuşoğlu, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüğünü ve size yapılan saygısızlıktı dediğini açıkladı. Sözlerine şöyle devam etti Çavuşoğlu. Rus medyasını anlıyorum da bizim içeride bu kara propagandadan memnun olan o kadar kişi var ki onları anlayamıyorum. Bu kadar düştük mü? Protokol belli, ortada buluşma noktası var. Liderler farklı kapılardan giriyor. Cumhurbaşkanımız bir dakika beklediyse Putin de bir dakika bekledi. Bundan bir şey çıkarmaya çalışmak ucuz politika. Rus medyasının yaptığı saygısızlık, Cumhurbaşkanımıza Putin de söylemiştir. Size yapılan saygısızlıktı diye. Bunun magazin haline getirilmesi doğru değil diye ifadelerde bulundu. Mesela bu karede Putin'in beklettiği devlet liderlerinin süresi var. En çok beklettiği kişi ise Almanya Başkanı Merkel, dört dakika on beş saniye. Yani özetle evet, Moskova'da bir mutabakat çıktı ama Putin'in umduğu gibi asla olmadı bu. Belli ki Putin gerçekten bir şeyleri Erdoğan'a dayatmaya çalıştı. Ama Başkan Erdoğan onu pek takmadı ve oralı olmadı. Neticede Putin öfkelendi. Dört gün sonra montajlı bir bekletme videosuyla İdlib meselesinde masada atamadığı golü televizyonda atmaya çalıştı Rusya kendi aklınca. O masada umduğunu almış olsaydılar böyle bir montaj ve ucuz işlere girmeyeceklerdi.